Günleri boş geçirmiyorum. Part elli yedi birinci bölüm. Arkadaşlar, Euro U S D'de şimdi şöyle bir işleme girdim ama işlemden hiç emin değilim. Neden emin değilim? Arkadaşlar, şurada S M T var. Yani bu G B P U S D burası şöyle hani yukarıdan aşağı doğru. O yüzden hani bir düşüş gerçekleşti. Zaten bir fake M S S vermiş. Sonra bir tane daha tepe yapıp düşmüş. Yani tam da şeylere uyuyor hani fake M S S, M S S. Öyle şeylere uyuyor. Ama hani şüphelendiğim bir şey var. Hani Euro U S D bayağı bir long yönlüydü. Bakın şurası True Day Open. Long'tu. Şuradaki on beş dakikalık order block gelip hani öyle mi yükselecek acaba dedim. O yüzden şöyle bir bir işlem açtım. Stop olursak ya sıkıntı yok da. Ya bilmiyorum, birazcık riske girdim. Yani fonu geçmenin heyecanı da var biraz. Şu anlık böyleyiz. Arkadaşlar, Euro U S D'de e, stop olduk gördüğünüz üzere. E, yani tam olarak neden stop olduğumu aslında anladım. Şuradan S M T vermiştim ben gerizekalı gibi order block'tan. Bias'ı, bakın şurası True Day Open. Bias yönlü gitmesini ummuştum. Ya şuradaki S M T'den aslında dedim işte yani bir önceki klipte dedim. Ya shortlasam mı dedim. Neyse, bias long yönlü longlayayım dedim. Ya shortlasaydım büyük ihtimal fonu geçiyorduk. <laughs> E, longladım ki. Şey oldu. Ya şeyimize inanmadık. Kendi bulduğumuz şeye inanmadık. Ondan stop olduk. Sıkıntı yok. A S yüzde de stop olma şeyindeyiz amına koyayım. Burada da zaten reversal. Evet, şurası True Day Open. Böyle şey vermişti. Ben düşecek diye düşünüyorum. Gerçi hala düşünüyorum onu. S M T var şurada koskocaman. Ya bu büyük ihtimal şu manipulation yapıyor. Aşağı doğru düşecektir. Hadi bakalım. Evet, A S yüzde stop oldu amına koyayım. Ya birinde reversal beklemediğimiz için şey stop olduk. Birinde reversal beklediğimiz için stop olduk. Vallahi bugün iki işlem bence şanssızlığa gitti. Hele yani Euro U S D bayağı bir şanssızlığa gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi saat bir dört buçuk olsun. Ben geri toplayacağım ya. yüz elli dolar alırım büyük ihtimal bir şeyden. Hadi bakalım.